Şimdi arkadaşlar Lozan Barış Antlaşması ve Türk dış politikası ile ilgili bilgiler vermeye çalışalım. Daha önceden biz Lozan Antlaşması hakkında bilgi vermiştik arkadaşlar. Lozan Antlaşması 24 Temmuz 1923 tarihinde imzalanmıştı. Ayrıntılar hakkında daha önceden bilgi vermiştik. Burada biraz daha Türk dış politikasına bakan yönleriyle biz ne yapmaya çalışacağız? Lozan Antlaşması'nı irdelemeye çalışacağız. Lozan Antlaşması ile ilgili birkaç husus izah etmek gerekirse, bu anlaşma arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanmış ve günümüze kadar geçerliliğini koruyan tek anlaşmadır. Ya da diğer ifadeyle Lozan Antlaşması Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki imzalanan anlaşmalardan en uzun ömürlü anlaşmadır da denilebilir. Yeni Türk Devleti dünyadaki bağımsız devletlerin arasında yerini bu anlaşmayla ne olmuştur? Almıştır. Diğer ifadeyle arkadaşlar Lozan Barış Antlaşması ile Türkiye Devleti'nin bağımsızlığı tanınmıştır, sınırlar belirlenmiştir. Osmanlı'dan kalan birçok sorun da bu anlaşmayla çözümlenmiştir. İşte yalnız bu anlaşma bütün sorunların da bittiği anlamına gelmiyordu. Lozan'da çözüme kavuşturduğumuz ancak daha sonradan problem olan bazı sorunlar vardı. İşte sizlerle bu dersimizde bunları işlemeye çalışacağız. Bunların eşliğinde arkadaşlar Atatürk dönemi Türk dış politikası ile ilgili bazı hususlardan bahsetmeye çalışacağız. Öncelikle dış politikanın esasları hakkında çok kısa bir iki kelime bahsedelim. Dış politikanın esasları. Atatürk döneminde Türk dış politikasının esaslarından birincisi arkadaşlar bağımsızlıktır. Yani biz bağımsız bir devlet kurmuşuz, uzun mücadeleler neticesinde bunu korumak niyetindeyiz. Başka? Bağımsızlığa saygı. Bizim bağımsızlığımız ne kadar önemliyse başkalarının bağımsızlığı o kadar önemli. Onlara da saygılı olmak durumundayız. Başka devletlerin malında gözümüz olmayacaktır. Bir diğer arkadaşlar barışçı bir dış politika. Mustafa Kemal bunu şu sözlerle ifade etmiştir. Yurtta barış, dünyada barış, yurtta sulh, cihanda sulh. Yani dünyada barış olmazsa yurtta da aslında barış olmaz. Barışçı bir dış politika. Başka? Menfaatçi bir dış politika. Ne demek bu menfaatçi? Aslında arkadaşlar dış politika, uluslararası ilişkiler dostluktan ziyade menfaat üzerine bina edilmiştir. Menfaatleriniz hangi devletlerle birlikteyse onlarla ne yaparsınız? Birlikte olursunuz. Elbette ki tarihi dostluklar önemlidir ama milletin menfaatleri, devletin menfaatleri dış politikanın en temel ilkesidir diyebiliriz. Bir başka ilkesi arkadaşlar akılcı ve mantıklı Başka gerçekçi. Ne demek bunlar? Akıl ve bilimin öncülüğünde bir dış politika gütmek. Başka gerçekçi, yani hayalperest değil, yani ütopik değil. Gerçekçi, ayakları yere basan bir dış politikada Atatürk dönemi dış politikasının temel esaslarından bir tanesidir diyebiliriz. Demek ki Atatürk döneminde dış politikanın esasları olarak bunlar belirlenmiştir. Bu çerçevede arkadaşlar dış politika güdülmeye çalışılmıştır. Lozan'dan kalan bazı sorunlara şöyle bir baktığımızda bunlardan bir tanesi yabancı okullar sorunudur. Yabancı okullar sorunu ile ilgili arkadaşlar hemen şunu ifade edelim. Lozan'da demiştik ki bu bizim iç meselemiz demiştik. Kimseye karıştırmamıştık. Yani dış müdahaleyi reddetmiştik. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti bazı kanunlar çıkarmıştır. Mesela Maarif Vekalet hakkında kanun ya da Maarif Teşkilatı hakkında kanun, yani Milli Eğitim Temel Kanunu çıkarmıştır. Bu kanuna göre arkadaşlar ne olmuştu? Bütün okullarda Türkçe, tarih, coğrafya dersleri zorunlu dersler olmuştu. Türk öğretmenlerin okutması zorunluydu. Ve bazı kurallar konulmuştu. Bu kurallara uymayan okulların kapatılması kararı alınmıştı. İşte uymayan bazı okullar kapatılınca sorun çıkmıştır. Bu sorun en fazla Fransa ile yaşanmıştır. En fazla Fransa ile yaşanan bir sorundur. Bağımsızlığa uygun çözümlenmiştir. Peki nasıl çözümlenmiştir? Biz demişizdir ki bu okullar bizim iç meselemizdir. Sizi hiç ilgilendirmez demişizdir. Onunla da çok fazla müdahale edememişlerdir arkadaşlar. Sorun bu şekilde halledilmiştir. Bu bağlamda bazı okullarda kapatılmıştır tabii doğal olarak. Bir başka önemli sorun Musul sorunudur. Arkadaşlar Musul, Irak coğrafyasındaki çok önemli bir bölge. Petrol yataklarıyla ünlüdür arkadaşlar. İngilizler bundan dolayı Musul'u bize bırakmak istemiyorlardı. Lozan'da en büyük tartışma da Musul konusunda yaşanmıştı. Hatta Lozan Antlaşması'na ara verilme durumunda da kalmıştı. Yani Lozan'da Musul meselesi çözümlenememiştir. Lozan'da çözülemedi. Hiçbir şekilde. Baktık ki görüşmeler tıkanacak. İsmet Paşa'nın önerisiyle ne yapılmıştır? Denilmiştir ki anlaşmayı imzalayalım, sonra kendi aramızda bir heyet oluşsun. Bu heyet karar vermeye çalışsın. 9 ay içerisinde bir karar veremezsek Milletler Cemiyeti önderliğinde sonuca ulaşalım denmiştir. Yani Musul meselesi Lozan'da çözümlenemeyen tek sorundur da diyebiliriz. Peki <clears throat> daha sonra 1924 yılında arkadaşlar Haliç Konferansı toplandı.
Haliç Konferansı'nda çözülemedi. Bu konferansta çözülememesi meselenin Milletler Cemiyeti'ne gitmesi anlamına geliyordu. Milletler Cemiyeti'nde Türkiye üyesi bile değildi. Ancak İngiltere Milletler Cemiyeti'nin adeta lideri konumundaydı. Ve arkadaşlar Milletler Cemiyeti Türkiye'nin aleyhinde karar vermiştir. Türkiye askeri harekat planlarken Doğu Anadolu'da çıkan Şeyh Said isyanı bu harekatın ertelenmesine neden ya da bu harekatın iptaline neden olmuştur. Ve netice itibariyle arkadaşlar 1926 yılında Ankara Antlaşması'yla Ankara Antlaşması ile çözümlendi. Nasıl çözümlendi? Aleyhimize. Yani istediğimiz gibi olmadı. Nasıl? Şöyle izah edelim. Ankara Antlaşması'yla Musul arkadaşlar İngiltere'nin sömürgesi olan Irak'a bırakılmış oldu. Musul petrol gelirlerinin %10'luk bir kısmı 25 yıllığına Türkiye'ye bırakılmasına karar verildi. Böylelikle Musul gibi çok önemli bir eyaletimizi kaybetmiş olduk. Bunun Türkiye açısından çok büyük bir kayıp olduğu da ortadadır. Zaten Atatürk döneminde dış politikada arkadaşlar tek başarısız olduğumuz konu da budur denilebilir. Bu da uluslararası alanda daha yeni kurulmuş bir devlet olduğumuz için bu tür tavizler vermek zorunda kalınmıştır. Demek ki Ankara Antlaşması ile bu mesele aleyhimize çözümlenmiştir. Bir diğer sorun ise nüfus mübadelesi. Yunanistan ile mübadele sorunu. Mübadele ne demektir arkadaşlar? Mübadele aslında değiş tokuş demektir. Kimlerle kimlerin? Türklerle Rumlar yer değiştirdi. Meselenin özü budur. Lozan'da şu şekilde aynen işte Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye, Türkiye'deki Rumlar da Yunanistan'a göç etmesi kararlaştırılmıştır. Ancak burada bir istisna vardır. Batı Trakya'daki Türkler yerinde kalacak, İstanbul'daki Rumlar yerinde kalacaktı. İstanbul'a ki burada standartı neydi? Mondros Ateşkes Antlaşması'ydı. Ondan sonrakiler kabul edilmiyordu. Ondan öncekiler işte Rumlar sürekli İstanbul'a fazla fazla Rum nüfus yığmışlardı. Diyorlardı ki bunlar İstanbul'da kalacak, biz bunları almayız diyoruz. Çünkü fazla nüfus Yunanistan'a zarar verecekti. Biz de anlaşmazlık ortaya çıkmıştır. Milletler Cemiyeti'nin de öncülüğünde 1930 yılında arkadaşlar bu mesele çözümlenmiştir. Aynen Lozan'da kararlaştırıldığı gibi. Nasıl olmuştur? Şu şekilde Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye, Türkiye'deki Rumlar da Yunanistan'a olmuştur? Taşınmak durumunda kalmıştır. Batı Trakya Türkleri ile İstanbul Rumları bu değişimin dışında kalmıştır. Şöyle özetle söylemek gerekirse Lozan Antlaşması'yla birçok başarılar elde edilmişti. Yüzyıllık sorunlar çözümlenmeye çalışılmıştı. Ancak bazı sorunlar da arkadaşlar ne olmuştur? Sonraya kalmıştır. İşte bu sorunlar da Lozan'dan sonra Atatürk döneminde bir bir çözümlenmiştir. Bu sorunlardan yabancı okullar ve mübadele konusu istediğimiz gibi çözümlenirken Musul konusu aleyhimize çözümlenmiştir diyebiliriz.